Sayın idareci arkadaşlarım, değerli öğretmenlerim, Okul Aile Birliğimizin saygıdeğer başkanı ve üyeleri, Galit Derneğimizin saygıdeğer yöneticileri, kıymetli mezunlarımız, çok kıymetli velilerimiz, değerli misafirlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler, bugünün asıl kahramanları, siz çok kıymetli altmış birinci dönem gününüzü bir daha kutlu olsun diyorum. Evet kıymetli gençlerim, başta Cumhuriyetimize, devletimize, milletimize ve eğitim kurumumuza saygı ve